Turnuvalarda, günlük turnuvalarda bunu göreceksiniz. Devam et lan, devam et. Ya 7 tane yeşil bıraktın oraya pezevenk. Ya yeşili devam etse ya, ben bir şey bekliyorum bugün bu şerefsizden ya. Yeşil devam etse arkasından muz gelecek, elma gelecek. X'imiz nerede? X'siz gönderiyor. 7. Ya delirtme beni Sweet, senden ümitliyim bugün lan. Üzme beni. Çok kötü kaçtı orada ya. Aha gitti gene 50x. Allah kanser olacağım senin yüzünden. Bir sen bir geç zaten, başka bir şey değil. 1142. Çekiliş yapacakların maçları ne oldu? Adamlar Telegram'da bir totem tutturmuşlar. Yok şu maçların hepsi gelirse çekiliş yapacağım. Yapmayın öyle. Tepenize üşüşürler sonra. Kimseye çekiliş izni yok. Oğlum bir uzat, bir öde, bir şey yap lan. Uzattı. Sadaka yüzdesini. <laughs> Yok, bana yakışıp yakışmam olayı değil. Marabalık olayı değil. Yani eminim benden çok çok iyi durum olanlar var aranızda. Hatta ben bazen konuşurken iki kere düşünüyorum. Gerçekten saygı duyduğum insanlar var. Ama çekiliş yaparsanız sizin başınız ağrır. Benim ağrımaz. Bu el ödedi ama 100x'ini ödeyemedi. Merocum hoş geldin. Aleykümselam. Yapma be oğlum be. Çok güzeldi. Sonunda kovboyları bir şöyle 5 sıra görme şansımız yok. Baksana bugün iki maç daha gelecekti. Goller iptal olup duruyor. 100x'ini aldık. İddiaya varım, eğer olsun öyle anlarım. Aa, Motman iddiaya giriyor. Bak nasıl anlattırıyorum sana. İyi izleyin, mod bağıracak.
Yayına çıkarıp da bağırttırmam yok mu seni? Musti'cim hoş geldin. Şöyle sesli de bağırttırmam yok mu seni? Tek oyunda alacak, tamam. Bu oyun seni tek oyunda yer bitirir. Daha bak geliyor arkası. Yani ben hiçbir şey dememe gerek var mı? Hala almadı diyor. 100 lira verdim anıracaksın la. Şurada var ya, 100 lira verse anıracaksın ki anırdın. Hadi geçmiş olsun. Yani 1464 lira. La ben mobilden senin chat yazıyorum diye başka chat yazıyormuşum. Yok daha şuraya yazalım.